İkolahlikay fikirday Abi şadi. Kılın sapat ifelazı. Çandilay gülü kaçuna cana. Kılı kadarla bile şezazı. Avur kalahar satlı kılıç defena.
Ay Meşedi.
Agyameşadi. Vili karaldı felazi. Javan ruşa bir kutuna ve da zulmana pul felazi.
Ay Meşedi.
Yamişadi vad henüz fena. Vuçiz atama vuçiz fena. Ve vada zulmana cehennemdir. Ya dede kurban, ya nene kurban. Bes bizi sabas henüz fena.
Ya da bizde Allah tezalar.
Çaba Meşedi sapmasın.
Ya Meşedi, ay Meşedi.
Bizde gayet bizde. Ah.
Emi uçlağa gaf ya, Ruşat koya dakhıl oldu ki.
Ya da Gasan Bey. Una zikan var hamaral kele lahmir. Ya da Rustam Bega Rus zaz gudalan. Kız bir dez everna valat ünar kunara ona çin. Ha.
Avuna ya Meşedi, avuna.
Yasxa ya da anasa da zaz maymun milahna.
Lahanay.
Zagalaz kalma kalkanı küne çoçara ona çin.
Avuna ya Meşedi.
Besikili hikkana zivada zırmana tonu türdlay kulu. Ruşni masada guzvaldı.
Meşedi, ya Meşedi.
Ah.
İnkar düzri lap asan kar ya.
Hmm. Ya da jezba baba ilk olak ayama.
Ay Meşedi, ancak inkarda set emir kuna pul lazım jedi.
Ah. Ya da mat pu.
Ey ya Meşedi.
Ne kadar kal.
Savat beş manat gayita en kolak düzjedi.
Vah, vad düşmanı tin var diyastık. Ah. Ha.
Meşedi, ami yak et avaz vaçide.
Ya da akvazı kasan.
Aşma.
Ma. Ma ima sat.
İma eviş. İmani pudviş. Ma. Eviş manatni vozaz burjleti.
Pud veş Meşedi.
Viri sanal kanı vadviş.
Ha Meşedi gila in karzat cardı.
He. Ha.
Vuna sadra gazetçi Rızako. O çizli hayda.
Ha.
Rüstem Begaz gazetçi Rızat ka para kiçe kası. Ey.
Ha.
Aha.
Gazeteci.
Meşedi. Ya Meşedi.
Ha.
Gazetçi nüviş netan oyuniz.
Salam aleyk ya Meşedi.
Ha. Ay aleyküm.
Hoş haber var.
Ya da Rıza Bey.
Ha.
İyi bana şu gazete köle tutun. Ha.
Va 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 Meşedi bağışlamışa. Zava anka gazettiz kicedaç.
Ya da bu çiz.
Voşi zahata ama veliş kar. Çi kaldı tağlıktır.
Ya da imha gazet kolakima.
Va va Meşedi zava anka kaliz kuducudaç.
Reza zapça.
Ha.
Vuna sadra sakani manat pul seydas.
Ya da idazlı kul.
Boy ve kulak küyra ma ey gemişi.
Ah ya. Ma. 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 Sağıcı çarçal kana turma.
Ha ima vasa mesele.
Ey.
Gelazon havurda kona.
Ya da Rıza Bey.
Kida kida.
İnek şasara. Egile ona akaya ki. Rustam Bey xalqın içine hiklor qati.
Hazayri nefret kur.
Ey ey
Ey, ha qazi
Ha ha
ey azı nifret.
nifret kurayım ha. Ey, ey.
Meşedi. Alakası ferinde zuna skarbituvun vay. Zavun sud düzgüzva.
Ya da maymun nizazla halak değil. Ona zor su düzgüzvan ha.
Buna za sud divlik cevap gun gereken.
Zon jua kola xarid derdinay. Gani kervay vaktinde idanı zon su düzgüzvan ha.
Meşedi. Sakos ide siviz nive pay malat nefi.
Ya da idaz ne pul?
Ya Meşedi.
Hmm.
Karışki.
Ah. Ma, ma vi nefsine çukula orayı.
Вот это другое дело.
Allah.
Hiki zajvan arza обратно kakçuda.
Ya da другой yani takada masa другой, ha?
Meşedi. Besi sarpası
Ya da bu Allah ha? Ah.
Meşedi. Şaygila fe Rüstem Bey'e polis.
Düz ya.
Hey,
Rüstem
Sen Ruslan Bey'e
hey.
Bey'e polis.
polis
Şah.
Rüstem Bey.
Ya Ruslan Bey.
Ya Rüstem Bey.
Ruslan Bey.
Ruslan Bey.
Ruslan Bey.
Himiye.
Ya Rüstem Bey. Sayın yakşakman he.
Uçara vermez
E bu ruş kafari ha Rüstem Bey. Ruşat adaq oldu ki. Buna ruş niz buzva niz.
Ya.
Ya da hikniz kuzma. Elbette ki Meşedi ibada.
Ay Rüstem Bey, biz iyici meşte badak koy kalabalık uçtuydu ya.
Ya da ava vallahi da künkü karı hazmada zu hiç havurda kaçma.
Ah.
Çirjeş mama. Vadan zurmana zipul tüydüler kulu. Ruş limasadas kuzvalda. Ey!
Ne luzmu?
Pek lozva.
Ya da.
Biri de lozva ki ruşaz ve dağlova.
Ey, Düz.
Ya da. Gurçak alak zon ve genel tahlakti. Zaz vir şapatu sakada kuna. Zadava cüzünü ki koça. Una ile vusvadı. Adazaz vuşla aksayı. Lahana ki zu Rustam Began Ruş Gülnaz Hanım'a adaklı ya. Ey!
Zaz ne konu var? Zaz bilerim koydu.
Ah.
Ya da! Ada! Zarafat, zarafat avulvadı. O! Avuz bu seçideşni.
Va!
Ya da bu şah halı, ma halı.
Halı ya! Ya da halı. Ya ya.
Ya da da zarafat avurla, kezdir ki var kanva.
Aha.
Satte! Hasan Kulu Bey, Rıza Bey, kız ayıp düştü. Ha? İşte ahmak farz kiligine zura karıp bezkü ha? Zor kalar, para razı.
Rustam Bey. Ya Rustam Bey, buna çağış bağışmışa. Çoy eji meşti badı ile yapısna, ey.
Ya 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 ne kadar
Vallah Rustam Bey, abral sadalın taksir Allah tuş. Taksir inzallah. Zaz ana kadar kurla. Zedik iç ay onu. Ey! Zaz arkana ki in dünya zikler koyzvakis. Ey! Anzal hanvadi abriz. Buna göre hikluhuz var. Za sakat put kaldı, meker başlamışız kanzo. Hikludu buna.
Baraksa, mübarek ray.
Ya!
Vallahi
Mübarek ray.
Hik afat kayıta ha baksa.
Mübarek
Ya.
Zorası.
Laf kısa.
Zorası.
Meşedi, hamam dispidayla çoy gel ayrıldı.
Ha. Ey, ey.
Ah.
Luhud Allah.
Beşti mübarek zavaz, bir karar mübarek yavaz. Beşti mübarek zavaz, bir karar mübarek yavaz. Can sakuray, kızak razı yazın, dostlar kıray, rızak razı yaz. Beşti mübarek zavaz, bir karar mübarek yavaz, mübarek yavaz, mübarek yavaz, vaz, vaz, vaz.